Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin enfes bir hadisidir. Dikkat edin, vücudumuzda bir et parçası vardır. O güzelse, düzgünse her şey güzel. O bozuksa, bozulmuşsa her şeyiniz bozulur. Dikkat edin, et parçası kalptir.
Kırılmışsa?
Kalbinizi eğer beslemek istiyorsanız, onu güçlü, ahlaklı bir hale getirmek istiyorsanız onun besleneceği iki kaynak var. O beslendiği iki kaynak ya onu güzel yapacak ya da onu kötü yapacak. Mesela bir haramla beslenmiş bir insan. Kalbin pompaladığı kan haramla meydana gelen bir kansa o adamın ibadeti bile onu çarpar hocam. Bir insanın kalbi yalanla beslenen bir kalpse, yalanla besleniyorsa. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene enfes hadisleri hepsi çok güzel. Mesela adamın yediği haram, giydiği haram, konuştuğu haram, düşüncesi haram, her şey haram. فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَٰلِكَ. Böyle bir insandan Allah bu insanın duasını nasıl kabul etsin? Bu insanın ibadetini Allah nasıl kabul etsin? Bizim temel problemimiz o değerli kardeşim benim. Yani o kalp dediğimiz şeyi, hani kalp kırılması nedir? Kalbi nasıl kırılıyor? Öyle değerlere yamuk yapıyor ki kimsenin umurunda değil. Ama birisi bir laf söylüyor, bir şey söylüyor. Ondan sonra kalbim kırıldı. Bir daha da düzeltmek de mümkün değil. Yani biriyle kavga etmişim vesaire falan. Ayrı bir sayfa açmam onu. Onu bir yerde istiflemem ben onu. Bir insanın gönlü kalbin beslendiği kaynağı çok önemli. Eğer haramlı haram gitmemişse o kalp, korkma hocam. Döner gelir.